Selam YouTube'cu dostum. Biz yayındakilerle şu anda bunu canlı izliyorken sen istediğin her an, istediğin saatte izleme hakkına sahipsin. Bu ayrıcalığı unutma sakın ve hemen kanala abone ol. Görüşmek üzere.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Abi şimdi
Aleykümselam.
öyle bir depo aldık ki kanka. Yani gerçekten dört beş tane kutu var. beş yüz doksan dolar ödedik. Louis Vuitton'un kutusu var. Ama depo bayağı bir açılmamış. Belli toz içerisindeydi. Resimde öyle gözüküyordu daha doğrusu. Birazdan göreceğiz. Şu anda ofiste çalışan arkadaşı bekliyoruz.
Louis Vuitton kutusu. Hmm.
Gelsin de
Ali Biçim'in gömleği.
depoyu açsın diye kilidini. Şimdi ustayı takip ediyoruz. Şu sağdaki depolardan bir tanesi çünkü küçük bir depo. Soldakiler on by on, ona on oluyor. Sağdakiler de beşe beş, beşe on ve beşe on beş oluyor. Şimdi depodaki kilidi çıkartacak. O kırmızı kilit de benim yanımda çıkartması gereken bir kilit.
Adamlarda o kadar geniş bir arazi var ki Amerika'da. Baksana neler neler yapıyorlar. İstanbul'da mesela şöyle bir alan olacak da depo yapılacak millete.
Okay brother, thank you. Şunu biz açıyoruz gördüğün gibi.
Abi şu depo savaşlarının mantığına bahseder misin biraz? Şöyle ee, işte uzun zamandır kendi deposuna bakmayan, işte vefat etmiş olabilir, başka bir sebep olabilir vesaire vesairelerin depoları belli bir süre e, oraya geri dönüş yapılmazsa açık arttırmayla satılıyor. Bu adam da gidiyor mesela bu depoya bin dolar veriyor. İçinde ne olduğunu bilmiyor. Bakıyor ondan sonra neler çıkartabilirse diye. Anladınız mı? Hani belki aynen belki bin dolar veriyor, beş yüz dolarlık bir şey çıkıyor.
Gizemli kutu tarzı.
Belki bin dolar veriyor, beş bin dolarlık bir şey çıkıyor gibi gibi gibi.
Evet, depomuz burası arkadaşlar. Niye aldık? Şu gördüğün gibi bir müzik aletinin çantası. Yukarıda Louis Vuitton bir tane kutu var. Bak ne kadar kirli, görüyor musun? Felaket bir kir var üzerinde. Yerler çok kirli. Bu depo bayağıdır duruyor. Arkada iki tane gözüken valiz var. Şurada kutular var. Bir tane şöyle bir plastik çekmecelerimiz var. Ve kutular. Yani bayağı bir uzun süre bu depo kalmış. İnşallah şu kutu dolu olsun da abi iyi durumda olsun. O çok önemli çünkü en azından paramızı bir nevi çıkarması açısından önemli.
O kutu boş çıkarsa deponun geri kalanından toparlanmaz parası. Kaç para verdi acaba? Söyler herhalde.
Toplam beş yüz doksan dolar ödedik.
Oo.
Ulan ben de bu anı mı bekliyordum acaba?
Hadi abi. Bakalım inşallah düşündüğümüz gibi bu tarz, yani Louis Vuitton,
Çıkar mı abi, öngörün nedir video sonuna kadar?
E çıkar tabii. Ne ararken ne bulduk inanamayacaksın videonun başlığı.
Doğru diyorsun abi, doğru.
Chanel, Gucci bu tarz ürünlerin olduğu bir depo olur. Hemen ilk önce şunu bir alalım abi. Bak bu gördüğün gibi artık çöp. Şimdi burası klimasız bir yer. O yüzden dışarıda duran her ürün maalesef direkt çöp olacak. Şunlar neymiş? Burada bir tane sadece bataryası var.
Arc Raiders'ta bizim loot kalitesi. İşte tembik.
Her neyse. Şu da yine boş. Cartier bir gözlük kutusu boş.
O ah be.
Ulan ya işte
O çok iyi kurtarırdı. Tekte kurtarırdı.
bak bu boş olunca sıkıntı. Yani dolu olsa diğer ürünlerin de dolu olma olasılığı yüksek oluyor.
He.
Furla çok iyi bir markadır.
Beklenti düştü.
Hadi bakalım abi inşallah.
Bir otuz dolara Furla'yı okuttuk. Ne oldu lan? Kamera mı dondu?
<laughs> Yo abi sen şu an öyle durmuyor mu?
Hayır. Hayır.
<laughs>
Dur bir dakika. Lan kamera. Hop. Kirben. Aslan.
Ya bir de devre dışı bırak demiş.
Aslan kaplan. Heh.
Şu kutumuz haydi dolu arkadaşlar. Kutunun üzerini görüyorsun değil mi? Hadi bismillah diyelim. Ulan
Ee, dondurma kutusundan sarma hesabı.
ya. Dolu ama gördüğün gibi sadece
<laughs> Hayat bitti harbiden.
zarflar. Şurada bezler var. Bunlar da çöp. Aha bozuk paralarımız var. Şurada bayağı bir bozuk para, bir on dolar
Bunlardan hatıralık bozuk para çıkarsa işte kurtarırız.
çıkar. Çantanın markası Steve Madden, marka değil. Bak cüzdan Kate Space. Böyle aha Prada bir tane
Yapma.
çanta var.
İşin rengi değişir.
Olabilir mi? Bilmiyoruz. İçerisinde bir dolara yakın bir bozuk paramız var.
Şu da bayağı bir ağır. Aha burada da para.
Aa.
bir dolar, iki dolar ve bozuk paralar.
Bu ne abi ya?
Abi Prada çantanın içinde de bir dolar taşınmaz.
Bu ne? Sinek sikiyoruz ya. Öyle denir. Böyle hani çok küçük küçük şeylerden çıkartmaya <laughs> çalışmaya.
<laughs>
<laughs>
Garip bir lafmış abi.
Bir takı var. Değerli değil. Peki çanta abi
Oo! bin iki yüz yirmi dokuz dolar diyor.
Oha abi. İmkan yok abi. Bu çantanın içinde bir dolar taşımazlar ki.
gerçek midir? Made in Italy
Net orji. Orji.
şurada yazıyor.
Harbi mi?
Yani buna bakacağız. Bir arkadaşımız var. Ona hemen resim atalım.
sekiz yüz elli dolara satmış adam. Bak bak bak.
Oo. Cukka.
Bir tane Louis Vuitton
Oo, bu da gider. Bu da giderse büyük kârdayız.
Hayda.
çantası. Ya ne bileyim şuraları bana çok gerçek gelmedi ya. Yalan söylemeyeyim yani. Ya
Sahte yazdı sol altta.
Ha.
E burada Kütahya porselen yazıyor. <laughs>
bana çok gerçek gelmedi açıkçası ama bir atıp netleştirelim. Bak şurada kodu falan da var. Bak burada da yine bozuk paralar dolu. İki çanta
Çok ilginç bu arada mesela. Prada'ya bin iki yüz dolar vermiş. Louis Vuitton'u çakma almış.
aynı model. O yüzden kafada soru işaretler açıkçası çok oluyor. Kipling. Bu Kipling'in küçük
Ondan bir sikim olmaz, geç onu.
bir çantası.
otuz dolar etti yine.
Şu bir şey mi? Bu boş bir marka değil. Aldo. Aldo markasını da gerçekten insanlar burada çok seviyorlar.
O da bir otuza yirmiye gider.
Şu ne abi? Bu biraz
Bu ne kardeşim?
önce gördüğümüz makine herhalde. Pro Kur diye. P C iki yüz bir yirmi. Buna bakarız. Heh, şu gerçek, bu kesin. Ama durumu çok iyi değil. Takı falan
Bozmaz. Bu thrift shop'a satarız bunu yirmi dolara.
var mı diye daha çok açıkçası bakıyorum. Genelde çünkü takılar
Baba ben bu işi var ya. <laughs> Ben bu işi var ya harbi yemişim ha.
Oo.
oluyor. Şu içerisinde biraz bozuk paramız mevcut. Şu geri kalanlar da
Ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Günah alıyorsunuz. Çok ağır bir şey biliyor musunuz günah almak?
çöp arkadaşlar. Şu taraftan devam edelim abi. Mercedes bir kutu.
Far çıkıyor değil mi? Sağ far. <laughs>
Mercedes kutusu.
Şu ağırmış. Aha burada da bozuk paralarımız.
Aha.
Roku T V
Ne o? yüz bir şey. Ne o?
bir dolar. Roku T V'nin kumandası. Bir iPhone saatimiz var. Kilidimiz, takılar değerli değil. Toplam iki dolar. Bir de Meksika parası mevcut.
Peso.
Fena değilmiş değil mi? Mercedes arabası var herhalde hanımefendinin.
O da depoda olsaydı keşke.
Şu ilk yardım çantası. Bunlar da pahalı ama maalesef. Bak burada bambu mut diyor.
O bu kesin satılır. Bu kesin satılır.
Neymiş bu?
Tabii.
İçerisinde parfüm var. Mercedes'in parfümü. Bible
Orada şey ses gelmedi ya. Bir tadım kaçtı o.
kitabı. İçerisi boş. Yine Mercedes şapkası.
Oo, sıfır gömlek.
Alfani.
Alfani ne oğlum?
Bir gömlek.
Yok Epifani amına koyayım.
Oho.
Mercedes'in şapkası falan. Bu neymiş abi?
Mercedes küllük kankam.
Bu da Mercedes'in ne?
Bu satar, bu satar, bu kesin satar. Sağda sesi bekliyorum.
Bu sigaralık falan mı? Değişikmiş değil mi?
Ben Mercedes küllüğe şahsen beş dolar veririm.
Şöyle bir plakamız da var. Washington'dan plaka.
Bu duvara asılır.
Çek defteri de burada. Yani hanımefendide para var. Onu anladık.
Huzuru yok ama işte. Anladın mı?
He. Yaşa abi.
Şunları bir çekelim abi. Şu bir gelsin. Sende ne var? Bunlar ne ya abi?
Kaça aldı dükkanı, yeni geldim.
Ne la?
beş yüz doksan dolar verdi kral satın alırken. Bir tane Prada orijinal çanta buldu. İnanır, inanır mısın? sekiz yüz elli dolara sattı onu. Sonra kâra geçtik. Gerisi artık ne gelirse kârdır yani.
Mumlar. Şu da ikisi de hiç kullanılmamış. Bak bu da Saks Fifth Avenue. Burada sadece Beymen gibi bir mağaza. Kaliteli ürünler var. Büyük markalar var daha doğrusu.
Ne aldın acaba oradan? Acaba Prada'yı onunla mı aldın?
Şuradaki takılar değerli değiller. Güzel yapmışlar ama bak Louis Vuitton bir tane küçük bir parfüm. Şu
Ulan Louis Vuitton o şuncacık şey bile on dolara gitti. Tester ha parfüm. Nasıl on dolara tester parfüm satıldı?
arkadaşımız bir
Vallahi sorma, her Louis dediğinde ben de biraz geriliyorum ama yapacak bir şey yok.
gelsin.
Bir tane Louis
Oo.
Vuitton. Abi sahte gibi duruyor ya.
Oo, sahte değil.
Oo.
Sahte değil. Sahte değil bu. İzle.
Na- nasıl anladın abi?
beş yüz, beş yüz, beş yüz dolar. Görüntüsünden anlarım.
Bayağı bir ağırmış yalnız.
Aha sağ üstte.
Ama yani bilemedim. Yani kutusu bana çok
Sahte! <laughs>
sahte geldi. Victoria Classic diyor. Bir
Beni var ya kapalı çarşıda falan ne sikerler ha.
takı kutumuz. Takı kutusu boş ama şu neymiş? Bunda tokalar var sadece. Senin arkanda bir şey yok değil mi? Aha.
Oo, iki dolar mı? iki dolar diye bir şey mi var lan?
Harbi lan.
Gerçek mi? Vallahi billahi gerçek. Sana yemin ediyorum gerçek kanka.
Oğlum yüz dolarlar falan var ya arada.
yüz mü lan bunlar? Ay yirmi falan var.
Ay yirmi var, elli var, yüz var, bir yüz daha var.
Abi biz yirmi iki mi sandık az önce?
Ne?
Az önce iki dolar mı var dedin ya, o iki miydi yirmi miydi acaba?
iki oğlum iki. Ben hiç iki dolar diye bir şey görmedim de garip geldi bir an.
Ve eski paralar
Evet abi nadir ama geçen gün birisi tip olarak verdi holiday diye. Hmm, bilmiyordum valla. Ne olmuş şimdi bu hanımefendi, vefat mı etmiş? Arkadaşlar bilmiyoruz ki. Belki vefat etti, belki bir yere gitti falan filan.
bin dokuz yüz doksan yüz dolar. iki bin on üç iki dolar. Bu da iki bin üç yirmi
Bu arada iki dolar bu kadar nadirse iki doları beş dolara satarsın. Yani.
dolar. Oğlum yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz yirmi, dört yüz. Ya yemin ediyorum sana var ya, bir saniye, bir saniye dur.
E oğlum abla direkt zaten deponun parasını al geri al. Geri kalanlar da senin olsun demiş. Böyle bir şey yok.
Bu da bin dokuz yüz doksan beş.
Eşi kardeş çocuğu yok mu bakacak edecek bu mirasa? Kanka sen de abartma lan. dört yüz dolar para çıktı. <laughs> Sen sanki Teksas'ta arazi kaldı amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Kanka hepsi gerçek. Hepsi gerçek. on, elli, altmış. Dur bir dakika. Çanta hakkında bilgi geldi şu anda da.
Aha.
Bence orijinal geldi. Harika.
Para, Prada orijinal, Louis Vuitton sahte. Tamam.
Peki Louis Vuitton, yani bu orijinal ise bence o da orijinal olma
İyi duruyor. Süper fake değilse orijinal.
ihtimali yüksek.
Abi
Şaka yapıyorsun ya. Hepsi şu anda üst üste geldi. elli, altmış, iki, dört, altı. Şu bir dakika, büyük paraları bir arkaya koyalım. Şunlar önde kalsın. dört yüz dolar. bin dokuz yüz seksen bir benim doğum günüm. doksan üç var. doksan. Yani
Başkan sen seksen birli misin ya? on dokuz, yirmi beş da.
Abi nasıl ya?
Bak oğlum adam kırk beş yaşında lan.
Hiç göstermiyor bu arada.
Hiç sesi yani göstermiyor diyemeyeceğim. Görmediğim için de sesi hiç kırk beş yaşında gibi değil.
seksen birde doğdum abi, şu anda beynim dönecek yani. İlk defa böyle nakit para buluyoruz. Bu da bin dokuz yüz doksan. dört yüz. Bir tane elli olması lazım. dört yüz elli. üç tane yirmilik. beş yüz on. beş yüz yirmi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. beş yüz
<laughs> Ya şu kadar parayı sayamadı kaç dakikadır, sorma kanka, vallahi aynısını düşünüyorum. Abi tamam ya.
otuz iki dolar. Bismillahirrahmanirrahim. Dur şimdi ya. Şimdi Louis Vuitton'un Prada'nın gerçek olma ihtimali yüzde seksenmiş bu arada. Bence de yani artık herhalde bu abladan sahte bir şey çıkmaz. Şimdi çanta konusunda eksperimiz.
Yani Prada bence orijinal ama S P'nin, L V ile S P'nin ortasında nokta var. Nokta olmuyor. Ee, şimdiye kadar ben hiç noktalı görmedim. Hemen bakacağım. Yoksa iç yazısını beğendim. Ama astar rengi garip geldi.
Abi şu anda biz zaten paramızı şükür Allah'a çıkardık. Sen nesin abicim? Saat mi? Yok, bileklik bu.
Sen de abartma ya.
Şöyle bir bileklik var. Stainless steel çelik yazıyor. Şu ne? Burada sadece kağıtlar. Ha, şurada da bozuk paralarımız var. Harika. Oğlum ya, nakit para var ya. Süper süper. Sen nesin abi? Bu survival olayı. Şimdi şu cüzdanı da o zaman bir atalım. Bu cüzdan da değil mi öğreneceğiz. Sen neysin? Bu boş. Ay bismillah diyelim. Şurada saçlar var.
Bu ne lan?
<laughs> Saça niye hiç şaşırmadık ya, kenara çektik direkt.
Bir sertifika almış hanımefendi. Bu ne abi? Yani bayağı ağır bir makina.
Oo, yüz dolar.
Vay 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 vay. Şey akü akü şarjlama şeyi mi?
Galiba.
Ha, araç için jump starter. O gözlük kutumuz.
Aha.
Bu normal bir gözlük.
Çirkinmiş ya.
Ya bunlar marka değiller.
Şu çantada bir şeyler var. Bak şu kamera şu tarafı sanki. Ne bu? Logistimatics.
Değil kral ya. Şarj aleti o.
İki tane bundan var. Buna bakarız. Şöyle bir Canon şarj aleti, yani Canon kamera da bir yerden çıkabilir.
Onun kamera keşke çıksa.
Sen abi geri git. Oğlum ben hala paranın şokundayım ha. Oo. Bir dolar daha var burada. Şu gerçek takı değil. Şunlar değiller. Şu ne? Best Friend. Ne ki senin markan? Pandora.
Pandora tabii. Onun bir de charmlarını bul kral. Onlar da orada bir yerdedir. Eşele.
Pandora bir tane gümüş bilekliğimiz var. Harika. Ay şu da çok güzelmiş be kardeşim ya. Vallahi billahi ama bir şey değil. Yani ona üzüldüm. Sen bir şey misin? Bu Aldo. Bir kolye. Ya altın gerçekten hemen kendisini belli eden bir ürün arkadaşlar. Şunlar değil. Sen olabilir misin?
Ya beyaz altınsa? Ah.
<chuckles> Anlardı abi ya.
Bu da mı Aldo? Bu da Aldo. Bunlar değiller. Bu da diğerinin seti gibi. Bu da bir şey değil. Şu gümüşe benziyor. Olabilir misin? Yok kankacığım, bu da herhangi bir şey değil. Yüzük. Marc Jacobs bir yüzük. Gümüş falan olabilir mi? Değil. Pandora'nın iki parçası var. Üç tane pardon. Ha, bir tane daha varmış. Dört, beş. Beş tane Pandora'nın içerisine koyulacak ürünümüz var.
Bak charmları buldu dedim.
Ama takılar maalesef diğer takılar yani değerli değiller.
Canlar, evet.
Şunda bir şey var mı? Yok. Harika. Olsun abi, bir şey olmasın da. Buradan da bir tane Pandora yakaladık. Bir dolarımız da var. Şu sanki dolu
Seni Fahri Kayserili yapacağım diyorum. Pot kırıyorsun ama durduk yere çok güzel ticaret yapıyorsun. Ne yapacağız çözemedim Efe. Sen rahat ol. Benim ticaretim iyidir. Benim ticaretim iyidir.
gibi hafiften, yani biraz bir doluluk oranı var. İçerisi boşmuş. Bir Gucci kutusu. Bu da boş bir kutu.
Ah be ablam, onu da bıraksaydım be.
Şu boş bir bilgisayar çantası.
Şunlar geri kalanlar kitap. Bak bu da Dior'un
Vay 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 vay. Ablam Beymen gibi be. Her marka çıktı, her marka.
poşeti. Ya bak parayı nereye sakladığını gördün değil mi kanka? Şimdi bizim artık her yere açıkçası bakmamız gerekiyor.
E tabi psikolojiyi bozdu bir kere. Boktan bir yerden para çıktı. Her yerden para bekleyeceksin şimdi.
Hanımefendi bu arada doktor da olabilir. Görüyorsun şundan güzel bir ürün. Yani orijinal bir ürün.
Neydi bunun adı? Stete.
Şu an
Sekolin.
Ha.
çalışmıyor. Daha depoda bayağı bir ürünümüz var şükür. Şunlar çarşaf gibi ama şu bir gelsin. Orası biraz çarşaf gibi duruyor. İnşallah ayakkabıları falan depoda vardır. Şöyle çocuk ayakkabıları var. Burada daha çok havlular. Şunu şöyle bir atalım. Bir yastık var. Şöyle bir kılıf. Aha, ayakkabılar alttaymış. Hadi bakalım. Şu marka değil. Terlikler marka değil. Yani gözüken şu anda bir marka ürün yok. Hepsi normal marka yazlık
Geç buraya geç. Getir'den söylemiş terlikleri.
Boş abi.
terlikler ve yazlık ayakkabılar. Şuradan bir kırk dolar yapacağız. Bu bayağı büyükmüş yalnız ha.
Vallahi sırf ham madde olarak sattı. O kadar çok terlik vardı ki.
Bu arada abi sana şöyle bir bilgi vereyim.
Bak, bak bu selfie
Bu kadın yalnız çocuklarıyla yaşayan bir kadınmış. Eşi yok çünkü hiç erkek terliği yoktu. Fark ettin mi onu?
Veya kendi deposu şahsi.
O da olabilir abi.
Esoy sen kız mısın?
Güzel, güzel tespit.
Kızsan bana bir daha yazma. Bana bir daha gülme. Sevgilin var mı?
Nasıl yani ya?
<laughs> Chatten,
<laughs>
<laughs>
chatten bir öyle bir şey yazmış.
için kullanılan ürün olabilir. <laughs> Birazdan anlayacağız. Şu poşetimiz bir gelsin. Yorgan takımı var. on dolar. Şu artık çöp olmuş.
Nick'ine baksana bir de.
Gördüm, ona gülüyorum zaten.
Şunlar da yine çöp. Abi niye bunları böyle attın ki ya? Bakar mısın yani bunlar da çöp.
Sen bir gel.
Şimdi geldik cafcaflı tarafına. Şu iki bavul ve şuradaki çantadaki müzik aleti çok önemli.
Boş lan.
Ben alttaki bavuldan büyük bir şey bekliyorum.
Bu da mı boş?
Bavulları satarız. Bavulları satarız.
Boş.
Abi ikisi de boş. İkisi de boş gerçekten.
Abi.
Bavullar gayet iyi. Kabin boy.
Şaka gibi değil mi?
Kırılmayanlardan.
iFly çok güzel bir valiz ve hafif. Ama boş olması. Nerede senin fermuarın? Şuradaymış. Bakar mısın kanka?
Çiçek.
Boş.
Çiçek.
Ulan biz size güvendik de depoyu almıştık.
Tertemiz ya.
Allah'tan para mara bulduk da. Yoksa vallahi
Vallahi ters köşe olduk, yalan yok.
yanmıştık ha. Bunu da açtık arkadaşlar. Bu gördüğün gibi selfie yaptığım bir
Aa! Bin dolar lan.
Çok iyi.
Dönüyor.
Oha!
Dönüyor. Bu alanlara kuruyorlar ya, üstüne çıkıyorsun.
Evet.
Dönüyor böyle. Sen de dönüyorsun onunla beraber şöyle. Ondan işte.
ürün. Selfie yaparken bu düğünlerde daha çok kullanılan bir ürün. Bir ara çok revaçtaydı. Şu an çok fazla bir talep görmeyen bir ürün aslında. Bunu deneyeceğiz. Deponun hepsi bu kadar. Ben şu an hala çantaların gerçek mi değil mi onu bilmiyorum. Siz tabii artık bunu gördünüz.
iki saat çalışmayla beş yüz doksan dolara aldı. bin altı yüz yetmiş dolar salt kar bıraktı. Yani beş yüz, iki bin iki yüz altmış, iki bin iki yüz altmış dolarlık item çıkardı.
Heh.
Umarım gerçek çıkarlar da biz de biraz fazla para yapmış oluruz.
Sağlam bu arada ya.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Bak Michael Kors poşeti muhtemelen sıfır. Evet abi sıfır, harika.
Boyunu almış.
Kayışı mayışı her şey
Bunlar nereden çıktı? Bitti depo.
içerisinde. Çok güzel bir çanta.
Dibe sıkışmış abi galiba onlar.
Yalnız var ya çöp gibi çantayı atmış. Çok üzüldüm yani gerçekten. Atıp gitmiş. Burada yine sadece kitaplar var. Ne okuyormuş hanımefendi?
Ee? Ha bu
Bak anatomi falan. Yani hemşire.
kesit izliyoruz abi galiba biz şu an.
Ha, burası sonraki videonun trailerı mı?
Efe Uygaç kesit gibi düşün, evet.
Tamam, anladım. Anladım. Spoiler yemeyelim o zaman. Bir sonraki videoyu da izleriz.
Hah.
Pekala, pekala, pekala. Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de. E o zaman şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Videolardan zamanında haberdar olmak istiyorsan da o küçük çanı açmayı unutma. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.